Bu turu geçen Zeyo bir kez daha sahneye alıyor. Seyircimizin seyircini. Şimdi hep beraber ama az önce görmedin. Önce sağ yapıyoruz. Önce sağdan. Şimdi sağ. <gülüyor> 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 çok küçüktüm teyzem alır dur hep CD'lerimi peşine kalan arkadaşın oldu Ben de yaptım ilk CD'mi bir çok gibi kapalı insan Kırıyorken CD'lerimi sonra netten ara ve bul bizi Sonuçta saygı yok Türkçe rap gelişti lakin ön yargıları çok yerimse kork Rap kulakta fendip adamı sesten çağır abi dedi bana yarış sana o sesle Birisi çıktı çığlık atıyor Acun abi o sesle Üfle söyledim hem de tek nefeste bu asıl bir hadise Döndü birden dört jüri genelde hayat hep rutin geçer bilirsin Gökhan abi Ebru Hanım ve Mazhar ile Özkan abi hadiseyle geliyoruz Yakarız tüm devreleri seviyoruz sizi ama seviyoruz sizi Seviyoruz sizi ama seviyoruz sizi Hadi money Önce sağdan the soul. city in my life what? We nefes Arada ses kafesle denelecez Bir nesli rap'le büyütecez bu sefer hekimine bes Kulaklarımla raks edecez şık bi' pozla resmedicez Bu yaptığımı sanma yalakalı Çünkü bunun için kafam inan fazla kalabalık Esat abi güzel araba yollarda es. Arabalardan anlamam ben kaç vites plakası yes 兄弟，兄弟。<noise> Zeo'yu tebrik ediyoruz, başarılar diliyoruz. Evet, o ses Türkiye'ye devam ediyor. Zeo ve arkadaşları rap dünyasından üç ile beraber Zeo yoluna evet. devam ediyor.